Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, kanalımı açtığımdan beri konseptten farklı bir videoyla karşınızdayım. Ne videosu bu? Tabii ki başlıktan yine anlayacağınız üzere bir örgü videosu. E, elimde de tığım var. Sepet öreceğiz. Penye iplerden sepet şu şekilde. Yuvarlak. Bugün yani öreceğimiz yuvarlak. Burası birleştirme yerim. Böyle tabanlı. İçi şu şekilde. Küçük boy bu. Bunun büyük boyu da şöyle oluyor. Siz vere-, vereceğim ölçüleri büyüterek bu şekilde bir sepet de elde edebilirsiniz. Şöyle tabanı bu şekilde. Hoş, güzel. İçine e, kozmetik eşyalarımızı, herhangi eşyalarımızı, e, havlu, bunun karesini örüp, örüp havlularımızı falan koyabiliriz. E, küçük boylar örüp kalemlik, makyaj fırçalığı falan yapabiliriz. Yani isteğe dileğe bağlı, istediğiniz boyda, istediğiniz şekilde, uzunlukta örebilirsiniz ve istediğiniz şekilde de kullanabilirsiniz. Bunun için ben yedi numara tığ, silikon saplı benimki ama hani olmasa da olur. Halen silikon saplı olmasa daha iyi olur. Çünkü bazı modellerde örerken penye ipimiz de biraz kalınsa şu sap geriye kayabiliyor. O birazcık sorun oluyor. Bir tane penye ip, benimki haki yeşili, orta kalınlıkta. Bir tane penye ip. Benimki fazla esnek değil. Siz biraz daha esnek olmasına dikkat edebilirsiniz. Ben penye iplerimi internetten alıyorum. Ama siz tuhafiyelerde, herhangi bir yerde kolaylıkla bulabilirsiniz dışarıdan yani. Hatta markete bile geliyor. Geçen gün BİM'e gelmişti, görmüştüm. on T L civarında bir fiyata sahip oluyorlar. Şimdi biz bu penye ipimizle örmeye başlayacağız. Ee, görüşürüz. Bundan sonrasında elimi koyacağım ekrana muhtemelen. Bu şekilde olmayacağım daha net göresiniz diye. İzlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Şimdiden hoşça kalın. Evet arkadaşlar, şimdi ipimizi başlatıyoruz. Sepetimizi başlatıyoruz. İpimi parmağıma ilk önce iyice doladım. Sihirli halkayla başlayacağım. Sihirli halkayı bilmeyenler için işaret parmağıma ipimi dolayıp diğer iki parmağımın çevresinden bu şekilde geçiriyorum. Sonrasında tığımı üstten koyuyorum ve içinden geçiriyorum. Ve sabitliyorum. Bir tane daha üstün, bir tane daha zincir çekiyorum. Ve bundan sonrasında ipimi üstüne almadan bu halkamın içerisinden batırıp çıkartıyorum. İkisinden geçiriyorum. Biz buna sık iğne diyoruz. Bu sık iğneden tam yedi tane yapacağım ben. Yapıyorum. Bu ikincisi oldu. üç. Bu arada video çekerken yapmak gerçekten zormuş. Şu an kamerayı nasıl bir açıyla tutuyorum? Nasıl yap? Kaç tane olmuş sayalım. Şuradaki başakları sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş. Onu da sayabiliriz, saymayabiliriz. Ben saymak istemiyorum. O yüzden beş diye sayıyorum.
altı ve yedi. Şimdi ipimi sihirli halkanın amacı şu. Buradaki deliği istediğimiz kadar kapatabiliriz. Bakın şöyle daraltıyorum. İpi çekiştiriyorum ve ortadaki yeri daraltıyorum. Sepeti tamamen bitirdikten sonra bunu ipi düğüm atıp içeriden saklayabiliriz. Ama şu an değil. Daralttım bunu. Ve tığımı şu başına batırıp sabitleyeceğim. Tığımı batırdım, ipi başına doladım ve diğer ilmeğin içinden geçiriyorum. Biz buna kaydırma tekniği diyoruz. Ve ilk sıramız bitti. Üst sıraya geçmek için bir zincir çekiyoruz. Bir zincir çekip üste çıktıktan sonra önümüze gelen ilk e, boşluğa şu şekilde V gibi olan yerlere yapıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Ama ben burada bir zincir çektim. Bir de e, sık iğne yaptığım için bunu iki tane sayıyorum. Sonrakine geçiyorum. bir, iki. Bu sırada hepsine çift batıyoruz. Onu söylemeyi unuttum. Ee, videoyu birkaç kere çekiyorum da sorun çıkıyor. İkinci tek ilk sırada hepsine e, ilk sırada yedi tane sık iğne yaptık. İkinci sırada her bir sık iğnenin tepesine iki tane yaptık. Yani ikinci sırada toplam on dört tane sık iğnemiz olacak. Ve bu boşluğumuz da bittikten sonra ilk yaptığımız sık iğnenin tepesine ilmek kaydırma yöntemiyle birleştirme yapıyoruz. Tekrar göstereyim, neydi bu? Buradan ipimizi çıkardık. Normalde şöyle içinden geçiriyorduk. Ama bu sefer onu yapmak yerine çıkardığımız ilmeği diğer ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Ve bir zincir çekip üst sıraya geçiyoruz. Bu sırada da her bir e, boşluğa bir çift bir tek, bir çift bir tek yapacağız.
That went pretty much like this.
If you want a Christmas day, I can give you a cup of cocoa. Even if it was cold, babe, don't worry, I'll be there for you.
Penye ipte böyle sorunlar olabiliyor. Mesela bakın burası çok ince geldi. Şuralar biraz daha normal. Şöyle farkını göstereyim. Bakın şu ve şu. Bu çok ince, bu normal. Hasarlı olabiliyorlar. Bu durumlarda ben e, şurası çok ince olmasın diye iki kere doluyorum. Ondan sonra hepsini beraber geçiriyorum. Fıstığım ince olmuyor.
Şimdi de üçüncü sıram da bitti. Üçüncü sıramı bitirip dörde geçmek için şu ikin ilk yaptığımın tepesini ilmek kaydırma tekniğiyle geçiriyorum. Bir zincir çekip dördüncü sıramı başlatıyorum. Ben bunu küçük bir kalemlik tarzında yapmayı düşünüyorum. O yüzden bunu son sıra olarak düşünüyorum. Dördüncü sıramda dördüncü sıraya geçtik. İlk sırada yedi tane sık iğne yapmıştık. İkinci sırada her birine çift batmıştık. Üçüncü sırada bir tek bir çift batmıştık. Dördüncü sırada iki tek bir çift batacağız. Ee, ve ben dört sıra yapmayı düşünüyorum. Çünkü bu kalemlik olsun istiyorum. Siz e, eğer daha fazla yapmak isterseniz e, mesela dördüncü sırada iki tek bir çift yaptıysanız beşte üç tek bir çift, sonra dört tek bir çift, sonra beş tek bir çift, altı tek bir çift, o şekilde gidebilirsiniz. İstediğiniz büyüklüğe geldi, gelene kadar devam edin. Ve sıram bitti. Dördüncü sıramda. Arada durup kontrol ediyordum tek çift mi? Siz de bunu yapmayı unutmayın. Eğer fazladan yaparsanız e, şu şekilde tam düz durmaz. Eğer az yaparsanız da şöyle yukarı doğru bükük olur. O yüzden sırasını düzgün olarak yapmaya dikkat edin. Yine birleştirmek için ilk yaptığımın tepesine sık iğne ile birleştirme ilmeğimi atıyorum. Şu anlık görüntü bu kadar. Taban boyutumuz bu. Şu an üst sıraya başlamak için bir sıra yapacağız. Üste geçmek için bir sıra yapacağız. Ee, şimdi üst sıraya geçişimizin temelini atmak için şu gördüğünüz her bir boşluklara iğne kaydırma tekniğiyle düz bir şerit oluşturacağız. Nasıl? Bakın şu boşluğa battım, iğnemi çıkardım ve içinden geçirdim. Bir sonrakine battım, içinden geçirdim. Bat, çıkar, içinden geçir. Bat, çıkar, içinden geçir. Bu şekilde sıram bitinceye kadar devam ediyorum. Ve sonuncusuna batıyorum, kaydırdım. Şu anda şuranın etrafından böyle düz bir şerit oluşturduk. Bunun amacı şu şekilde, birazdan daha net anlayacaksınız. Bununla batıp yukarı dik bir şekilde çıkmak ve hoş bir görüntü oluşturmak. Ve size silikon saplı tığın zararını söylerken bundan bahsetmiştim. Sık yapmaya çalıştığım için silikon tığ içinden çıkıyor. Ben bunu bu şekilde içine geri koyuyorum. Şöyle.
Tekrar şu an geride halen birazcık daha boşluk kalmış. Tam koyuyorum. Ucu kalın olduğu için bir sıkıntı olmuyor. Ama ucu ince olsaydı bu baskıyla kırılabilirdi. Böyle bakın, hatta benimki şuradan yırtıldı. Yani siz alırsanız normal tığ alın. Şimdi tığımı bu şekilde geçirdim. Örgümü bu şekilde döndürüyorum. Yani e, ilerleme şeklimiz böyle olacak. İpimi içeri aldım. Örgümü, tığımı bu şekilde tuttum ve bakın şu yatay olan yerlere batıyoruz. Yine aynı şekilde en basit modelde sık iğne yapacağız. Bu ilk video olduğu için en kolayını göstermek istedim. Etrafından bu şekilde döneceğiz. Sık iğne yaparak. Ama dikkat edin, şu üsttekilere, şunlara batacağız. Ve benim ilk sıram bitti. Şimdi buradan birleştireceğim. Birleştirmemi yine her zamanki gibi ilmek kaydırma tekniğiyle yapıyorum. Ve kaydırdım. Şimdi üst sıraya geçebilirim. Devam ediyoruz. İkinci sırada şu hmm, V'ler var ya, şu aralara değil şu ortaya batacağız. Anlatabildim mi? Bakın. Şöyle arada boşluklar var ya, bu boşluklara değil tam ortasına şuraya batacağız. Hemen geliyorum. Bakın bu ortaya. Modelimiz düzgün çıksın diye. Bakın burada ip yine incelmiş. Hemen bunu bir kere daha dolayacağım. Üçüncü sıram yine bitti. Ee, ve ben şöyle bakıyorum. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine iğnemi geçiriyorum. İlmek kaydırma yöntemiyle burayı birleştiriyorum. Bir zincir çekip üst sıraya geçiyorum. Şurada bir düğme vardı. Onu böyle iç tarafta bırakmaya çalıştım. Bundan sonra istediğim uzunluğa gelene kadar aynı şekilde yukarı doğru örmeye devam ediyorum. Hep aynı şekilde örüyorum.
If you want a Christmas day, I can give you a cup of cocoa.
Even if it was cold, babe, don't worry, I'll be there for you. Every night I see you falling down there. Baby, you might feel like hurting, hiding down there. And so much worries you were holding inside of you. The scars and tears will dry, but you'll be fine, don't worry, babe. I'll light up the candles for you. I will say that my Christmas dance for you. If you want a Christmas day, I can give you a cup of cocoa. Even if it was cold, babe, don't worry, I'll be there for you. Every night I see you falling down there. Baby, you might feel like hurting, hiding down there. And so much worries you were holding inside of you. The scars and tears will dry, but you'll be fine, don't worry, babe. I'll light up the candles for you. I will say that my Christmas dance for you. I can give you a cup of cocoa. Even if it was cold.
Evet arkadaşlar, şu anda bitti. Benim istediğim yükseklik tam olarak bu kadar. dokuz sıra sanırsam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, dokuz sıra. Ee, şimdi size bitişi göstereceğim. Sepetin sonunu. Bakın bunu bu şekilde bırakırsak en üstü şöyle görünecek. Pek estetik bir görüntü değil. Ben şu şekilde durmasını istiyorum ve o yüzden bir e, sık birleştirme ilmeği sırası geçeceğim. En altta yaptığımız gibi ve bunu bitiş olarak yapıyorum. Tığımı batırdım, çıkardım ve içinden geçirdim. Bu şekilde tüm sepetin etrafını çepeçevre sararak bir sıra daha örüyoruz.
Ve şu anda bitti. Bu ilk yaptığım ilmek. Şu anda şöyle ilk yaptığım ilmekle de bir bağdaş kuruyorum ve burayı keseceğim şu an. Ondan sonra bu kestiğim ipi içinden iç tarafa geçirip içine gizleyeceğim ve hazır olmuş. Hazır bitmiş hali de bu. Bakın arasında çok fark var. Az önce daha gevşek duruyordu. Şu an daha sıkı duruyor. Şurası benim birleştirme sıram. Şurası. Bakın birleştirme yerim bu şekilde. Tabanı ve içi. Hı. Şöyle. Boyu bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, tekrar ben sizinleyim ve sepetimiz bitti. Son halini sizlere göstermek için tekrar buradayım. Şöyle dokuz sıralık bir tane sepet yaptık. Tabanı bu şekilde, içi bu şekilde, kenarları bu şekilde, fırçalık, kalemlik, yani küçük böyle koymak isterseniz ne koyabilirsiniz? Ben hemen burada birkaç kalemlerim var. Onları koyayım size göstereyim. Şöyle kalemliğimden çıkarayım bir dakika. Şöyle. Bakın. Şu tersleri de düzelteyim daha estetik görünsün. Kalemlerimi koydum ve bir kalemlik yaptım. Kalemler içindeyken işte bu şekilde görünüyor. Kalemleri çıkarıp kütüphanem için desem ki buradaki ayraçlarımı koyayım. Şöyle ayraçlarımı da koyayım içine. Şunlar da gelsin. Böyle ayraçlarımı da içine koyabilirim. Tatlı tatlı. Yani koyduğumuzda şu şekilde duran çok hoş bir hmm, kalemlik yaptık. Ama kalemler daha şık durdu bence. Ayraçlarım çünkü birazcık kağıt genelde olduğu için pek hoş durmadı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım kalemliği beğenmişsinizdir ve kendiniz de evde denersinizdir. Faydalı ve anlaşılır bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.